Herkese merhabalar. Gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz gri, yedi parça tencere seti, sekiz yüz doksan dokuz lira. yetmiş iki parça on iki kişilik çatal, kaşık bıçak takımı, iki bin beş yüz lira. Meşe, kaplamalı yedi yüz seksen santimlik boyutunda, pratik yüksek dolap, bin iki yüz altmış dört lira. Dörtlü, dikdörtgen fırın tepsisi seti, sekiz yüz yirmi sekiz lira. iki parça, eşofman takımı, iki yüz altmış dört lira. üç parça, klipsli plastik gıda saklama kapları, yüz doksan beş lira. Kapaklı, cam sürahi, yüz yirmi yedi lira. Taşınabilir, lastik doldurma, araba hava kompresörü, üç yüz on yedi lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Dikdörtgen, plastik çöp kutusu, seksen altı lira. Üçlü, banyo havlu seti, yüz yetmiş bir lira. on sekiz parça, altı kişilik modern, porselen yemek takımı, dokuz yüz doksan lira. Arkilik, ikili tuzluk biberlik baharatlık seti, yüz seksen lira. on iki parça, altı kişilik zarif, kahve fincan takımı, altı yüz doksan dokuz lira. Paşabahçe, sunum tabağı, iki yüz lira. yirmi sekiz santim, boyutunda tefal, titanyum wok tava, üç yüz doksan dokuz lira. Karaca on iki parça tencere seti, iki bin yüz elli lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. yirmi dört parça, altı kişilik porselen, yemek takımı, bin iki yüz elli lira. yirmi yedi parça, porselen, kahvaltı takımı, bin dört yüz doksan dokuz lira. altı parça, şık seramik çay seti, altı yüz doksan iki lira. Erkekler için lastikli bağcıklı şık, düşük kesim ayakkabı, iki yüz seksen bir lira. Kilitli, kapaklı şeffaf plastik, depolama kutuları tanesi, yirmi yedi lira. Bayan, yeni sevimli kelebek desenli omuz ve çapraz çanta, iki yüz on lira. otuz parça altı kişilik beyaz porselen, yemek takımı iki bin dört yüz seksen beş lira. Bayan, kontrast dantel sütyen ve elastik pilot, yüz yetmiş sekiz lira. on adet Şabahçe metal kapaklı konserve, cam kavanoz iki yüz doksan dokuz lira. Kütahya, porselen yirmi dört parça altın fileli, yemek takımı, iki bin beş yüz doksan sekiz lira.
Kütahya, porselen yirmi dört parça altı kişilik yemek takımı, iki bin yedi yüz beş lira. Madame, Koka üçlü kare mini saklama kabı, dört yüz altmış lira. Altılı, Paşabahçe çay bardağı, yüz doksan bir lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Karaca, dokuz parça baharat takımı, beş yüz doksan lira. altı adet, kristal dondurmalık, çerezlik kahvaltılık seti, iki yüz yirmi sekiz lira. altı adet, kristal kulplu çay Nescafe kupa bardak seti, yüz yirmi beş lira. altı kişilik, yeşil Türk kahvesi fincan takımı, üç yüz doksan dokuz lira. bir adet, vakumlu termos, dört yüz elli lira. Gül, desenli çift kişilik, nevresim takımı, iki yüz doksan dokuz lira. Bayan, örgülü spor ayakkabı, iki yüz yedi lira. sekiz parça, Karaca çelik tencere seti, bin yedi yüz doksan dokuz lira. Çiçek, nakışlı çift kişilik nevresim takımı, dört yüz elli lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Kadın, dantel çiçekli çorap, kırk üç lira. Zagori, altmış parça çatal kaşık takımı, dört yüz altmış lira. Siyah, beyaz altı kişilik kahve fincan takımı, üç yüz seksen lira. üç parça, emaye tencere seti, altı yüz otuz sekiz lira. Karaca, yedi parça tencere seti, bin üç yüz doksan lira. dört parça, peluş kırlen kılıfı, üç yüz sekiz lira. Kadın, pul deri çanta, iki yüz elli altı lira. Yıkanabilir, boğa kaymaz koridor halısı, beş yüz altmış lira. Kadın, pul deri omuz çanta, yüz seksen dört lira. Paşabahçe, altılı cam kase, yüz otuz üç lira. Kelebek, baskılı nevresim takımı, dört yüz doksan beş lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. üç parça, çiçek desenli yatak örtü seti, dört yüz doksan lira. Emaye, çorba tenceresi, beş yüz elli lira. altı adet, dikey çizgili bardak, üç yüz on lira. Tefal, titanyum tava yirmi altı santim boyutunda, dört yüz seksen lira. Kafes, model büyük boy cam sunum kasesi, iki yüz doksan dokuz lira. Beyaz, banyo aksesuar seti, üç yüz lira. Kütahya, porselen on iki parça altı kişilik Türk kahve fincanı, dört yüz on beş lira. Kütahya, porselen çorba kase on altı santim boyutunda, yüz otuz lira.
Çalışma masası bilgisayar ve laptop ofis masası, altı yüz otuz dokuz lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Karaca, üçlü küçük baharat takımı, üç yüz otuz lira. bir adet, yumuşak mat banyo halısı, yüz on beş lira. Altılı, çerezlik sosluk reçellik lokumluk sunumluk kase, yüz yirmi iki lira. Üçlü, yuvarlak mikrofreş tencere, seksen altı lira. İki katlı, kare beslenme kabı, yüz dokuz lira. Karaca, altı kişilik kahve fincan takımı, üç yüz elli lira. on iki parça, dört kişilik gold krem porselen yemek takımı, sekiz yüz yetmiş lira. altı adet, eşarp kazak şal battaniye örgü iplikleri toplamı, yüz elli üç lira. on altı parça, porselen yemek takımı gümüş fileli, yedi yüz elli lira. Çift, kişilik çift taraflı battaniye, altı yüz doksan lira. Çiçek, baskılı makyaj çantası, seksen lira. üç katlı, şemsiye tanesi, yüz lira. Kalın mercan, kadife battaniye çift kişilik, altı yüz lira. Yeni el tipi moda bayan omuz çantası, yüz yetmiş iki lira. Emaye çaydanlık takımı, dört yüz elli lira. Otomatik mantı makinesi çift başlı, üç yüz doksan dokuz lira. yüzde yüz pamuklu, gül çiçekli fırfırlı nevresim takımı, beş yüz on iki lira. Leke tutmaz, yıkanabilir kaymak mutfak halısı, yüz elli lira. Emaye barkaç fiyatı, üç yüz otuz beş lira. Bardak ve sürahi seti, üç yüz elli lira. dört adet, erzak saklama kabı, yüz elli lira. yirmi dört parça, altı kişilik bone yemek takımı, bin iki yüz lira. Çok katmanlı, meyve kutusu çerezlik seti, yüz elli lira. üç kapaklı televizyon ünitesi, altı yüz doksan dokuz lira. Arzum Multi Blender seti, üç yıl garantili arkadaşlar, altı yüz doksan dokuz lira fiyatı. Üçlü zigon sehpa takımı, üç yüz doksan beş lira. Dijital baskılı yıkanabilir kaymaz tabanlı halı, yüze iki yüz elli santim ölçülerinde, üç yüz kırk lira. Porselen standlı yedi parça baharat takımı, altı yüz doksan lira. Dikdörtgen bambu kırlı çamaşır sepeti, üç yüz kırk lira fiyatı. Bambu on üç parça kahve seti, toplam iki yüz lira fiyatı. yirmi dört parça altı kişilik yemek takımı, içerisinde altı adet servis tabağı, altı adet çukur tabak, altı adet pasta tabağı ve altı adet kase bulunmakta, toplam yedi yüz doksan lira. Ahşap kulplu yuvarlak tepsi, elli bir santim boyutunda, iki yüz yetmiş dokuz lira. Arzum saç düzleştirici, iki yıl garantili, yedi yüz seksen lira fiyatı.
Üçlü zigon sehpa takımı, dört yüz lira fiyatı. altı adet çukur tabak, tabaklar yirmi iki santim boyutunda arkadaşlar, toplam altı yüz elli lira fiyatı. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.